Yayın ise çöktü. Bu yüzden yayını kapatmak zorunda kaldım. Kim yazıyor sana?
Senin bildirimin geldi. Dur dur dur.
Hoş geldiniz tekrardan. Ben sizi biraz şey yaptım. Bir dakika gel. Hepiniz şu an... Oha, herkes dünyama mı geldi yine? Yusa da, ana Yusa da canlıda mısın Yusa? Birine pijama partisi yapıyorsunuz bakıyorum ben.
Evet, sen nereden biliyorsun?
Bilirim ben.
Söyledi değil mi?
Kuşlar söyledi. Ya hayır, söylemez kimse be. Kimse bana bir şey söylemedi tabii ki.
Benimle buluş diyor. Tamam.
Yok şey ya, pijama giymişsiniz ikiniz de gördüm.
Ne oldu, sorun ne? Tamam, buluşalım.
Yer değişsin.
Nerede buluşalım?
Küçük bir şeylerimiz burada.
Kış köpeğine bir şeyler yazıyor.
Şey oldu arkadaşlar, dur. Niye 5 kişi izliyorlar?
Fidan gitti.
Ha,
Geldi, tekrardan geldi.
ne?
Fidan gitti diyor.
Canım 11 bin olmuş lan. İşte bu be, işte bu iyi ya.
Bende yok diyor.
Bir dakika. YouTube'u güncel. <laughs> Nasıl güncel?